Excel 2013 ile birlikte otomatik tablo biçimlerinde de değişiklikler olmuştur. Örnekteki gibi bir tablomuz var. Bu tabloyu otomatik biçimlendirerek tabloyu kolaylıkla filtreleyebilir, toplam alabiliriz. İmlecimiz tablo içerisinde herhangi bir hücredeyken ekle sekmesine geçiyoruz. Ekle sekmesi içerisinden tablo komutunu kullanıyoruz. Tablo oluştur penceresi açıldığında veri gördüğü aralığı otomatik olarak seçecektir. Tablomuzda üst bilgi satırımız yani başlığımız olduğu için seçeneği kaldırmıyoruz ve tamam butonuna tıklayarak tablomuza özel bir biçim uygulamış oluyoruz. Otomatik biçim uygulanan tablo sütun başlıklarının yanında birer ok işareti görünerek gelir. Bu ok işaretleriyle tabloda isteğe uyan kayıtları filtreleyebiliriz. Seçmiş olduğumuz tablo dizisini yukarıdaki tablo araçları içerisinden tablo stillerine geçerek değiştirebiliriz. Üzerinde gezdiğimizde ön izlemeleri görebiliyoruz. İçlerinden bize uyan bir stili seçip kullanabiliriz. Tablo uygulanan aralıkta dilersek tablo stili seçenekleri içerisinden şeritli satırlar yerine şeritli sütunlar kullanabiliriz. İlk sütun bizim için önemli ise onu vurgulayabilir veya son sütun bizim için önemli ise onu vurgulayabiliriz. Tablomuzun içerisindeyken toplam satırı eklediğimizde en altta verilerimizle ilgili bir toplam aralığı belirecektir. Bu aralığın içerisine geçtiğimizde bir açılır liste görüyoruz. Açılır listeden bize sunduğu formüllerden kullanabiliriz. Bu alan için toplam olarak gelmişti, ortalama olarak değiştirebiliriz. Veya ek işlevler kısmından farklı bir işlevde seçebiliriz. Yine tablomuzun alt tarafına indiğimizde sütun başlıklarımızın tablomuzun başlıklarının değerlerini aldığını görebiliriz. Ama imlecimiz tablo içerisindeyse bu işlemi gerçekleştirebiliyoruz. İmlecimiz tablo dışındaysa zaten tablo seçeneklerini ve tablonun sütun başlıklarındaki verileri göremiyoruz. İmlecimizi tekrar tablo içerisine bıraktık. Tablo özelliklerinde 2013'te farklı olarak dilimleyici ekle seçeneği ilave edilmiştir. Dilimleyici ekle komutunu tıklıyoruz. Bu dilimleyici ekle komutu 2010'da Pivot Table'da karşımıza geliyordu. Burada da tabloların içerisine eklenmiş olarak görebiliyoruz. Bunlardan bir tanesini seçtiğimizde örneğin cinsiyeti seçelim ve durumu olsun.
Bu ikisini seçtiğimizde bizim filtreleme yapabilmemiz için bir pencere gelecektir. Mesela sadece bayanları filtreleyebiliriz. Erkekleri filtreleyebiliriz. Veya verdiğimiz filtreyi yukarıdaki sağ köşeden filtre temizleme butonunu tıklayarak temizleyebiliriz. Durum kısmında kredi kartı veya nakit seçeneklerini kullanabiliriz. Birden fazla seçeneği kullanmak istiyorsak kontrolle seçimlerimizi gerçekleştirebiliriz. Yine bu dilimleyicilerin üzerindeyken dilimleyici araçlarını görebiliyoruz. Dilimleyici stillerini kullanarak stillerde de değişiklikler gerçekleştirebiliriz. Kullandığımız bir dilimleyiciyi artık işimiz bittiyse kaldırmak istiyorsak seçiliyken delete tuşuna basarak kaldırabiliriz. Böylece tablo araçlarıyla çalışma işlemlerini ve tablolarda toplama alma, ortalama alma gibi hazır fonksiyonları kullanmayı ve dilimleyici ekle seçeneğiyle filtreleme yapma işlemlerini uygulamış oluyoruz.